Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dört yüz bin T L'ye alınabilecek en iyi S U V aracı, dört yüz bin T L'ye alınabilecek en iyi Jeep'e bakacağız. Biliyorsunuz ki araba piyasası biraz bayağı bir kötü durumda. Yani şu anda önceden yüz milyarlık olan arabalar dört yüz milyar olmuş durumda. Yani dört yüz milyarlık S U V'lar, Jeep'ler dört yüz milyarken şu anda bir buçuk milyon, üç milyon olmuş durumda. Bu yüzden dolayı paraya araba bulmak zor ve şu anda sizle bugün hep beraber dört yüz bin T L'ye kadar alınabilecek en iyi S U V aracı inceleyeceğiz. En iyilerden biri bu. Tabii ki de dört yüz bin T L'ye kadar ne var? B M W X beş var. Ee, Range Rover'ın eski modelleri var. Çok eski modelleri. Ve, e, Infiniti F X otuz beş var. Bu araba, bu araba Türkiye'de çok yaygın olmayan bir marka ama bu arabanın modelinden birçok var. Özel bir araç. Kendisi iki yüz seksen, neredeyse üç yüz beygir otomatik şanzımana sahip dört çeker modunda bir araç. Birçok teknik özelliği var. Bu arabanın videosunu çok önceki ilk zamanlarda çekmiştik. Yine o da bu arabaydı. Ama orada detayını anlatmıştık ve detaylı incelemiştik. Tabii o zamanlar ilk zamanlar başladığımız zamanlardı. Şimdi bu arabanın çekilme amacı dört yüz bin T L alınabilecek en iyi S U V'lardan biri olması. Bu aracın arkadaşlar piyasası dört yüz bin T L'den dört yüz elli binden beş yüze kadar gidiyor ortalama olarak. Tabii çok eşsiz nadir olanları altı yüz yedi yüz de olabilir. Ama şu anda tabii ki de fiyat aralığı dört yüz ile dört yüz elli bin T L'ye kadar gitmekte. Yani bu arabanın ortalama rakamı dört yüzden başlayıp beş yüz ila temizliklerine, emsallerine göre değişiyor. Bu araç arkadaşlar özel, değişik özellikleri olan özel bir araba gerçekten de. Bu aracı bilenler bilir. Bu arada arkadaşlar bu arabanın motoru, o detaylı inceleme videosunda da bahsetmiştik. Bu aracın motoru Nissan üç yüz elli Z spor arabasındaki motorla aynı, hatta direksiyon bile aynı. O üç yüz beygirlik motorun versiyonu. Bunun motoru iki yüz seksen beygir. Tabii ki de oynanabilir, yükseltilebilir. Atmosferik bir beygire sahip. Bu arabanın en büyük özelliklerden birisi atmosferik makinelerden biri olması. Hadi dört yüz bin T L'ye alınabilecek en iyi S U V'lardan birini inceleyelim.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
Evet arkadaşlar, arabanın biraz da isterseniz inceleyelim. İncelemeye başlayalım. Gel böyle kameramancığım. Arabanın normalde farları orijinalinde de mercekti. Şu anda da zaten mercek farları var. Ama bu farların içine oynamışlar. Farları tasarımlamışlar. Tasarım yapmışlar fara ve burada Infiniti yazısı yazmaya başlamış hatta sarı yanan. Arabanın jantları normal, orijinal kendi jantları. Aracın şöyle bir özelliği var dışarıdan. Mesela buradan kapıların kilidini açıp kapatabiliyorsunuz. Bastığınızda şöyle ötüyor. Bu gerçekten şu anda yeni nesil arabalarda olan bir, yani Range Rover'larda ve lüks segment Mercedes'lerde olan bir özellik. Ve bu şu anda bu araç arkadaşlar, yani bu araç iki bin beş model arkadaşlar. Büyük bir ihtimal iki bin yediye kadar falan üretilmiş olması lazım. En son öyle modellerini görmüştüm sahibinden de ilanda. Yani bu araç iki bin beş model bir aracı olmasına rağmen böyle bir özelliğin olması çok büyük bir eklenti. Araçta yine sunroof var. Araçta şöyle tavan bagajı için direkt yer var. Aracın bu arada kilitlendi. Açalım. Açılmıyor. Açılmıyor.
Yılmaz!
Dışarıdan ge- ne?
Açılmıyor mu?
Açılmıyor da şimdi bu dışarıdan açılıyor herhalde bu kapı. Biri gelir açar yani sen.
Seslenelim abi o zaman.
Tamam seslen. Kime sesleneceksin?
Açıldı. Bu da açıldı. Tamam. Şimdi oldu. Gel. İçini gördüğünüz gibi arkadaşlar, içinde içini gördüğünüz gibi arkadaşlar, içinde gayet e, genişlik, normal bir Jeep'e göre bir Porsche Cayenne'e kadar içi geniş. Yani e, içi gayet rahat, konforlu. Bir Range Rover. Yani bu araç bu arada arkadaşlar segment olarak gerçekten de Range Rover'la X beşte segment olarak hemen hemen aynı kafa tutmakta. Ve gerçekten X beşten daha geniş bir araç arkadaşlar. X altı emsalinde diyebiliriz. Aracın koltukları özel bir deriye sahip zaten. Şurada koltuklarda logosunu görebilirsiniz Infiniti yazısının. Arkadaşlar araç yirmi inç janta sahip. Yine güzel tasarımlı bir jantı var. Örümcek ağına benziyor yani. Güzel, güzel bir tasarımı var. Kaliperler gözüküyor bu arada. Arabanın hepsinde kaliperler gözüküyor. Jantı orijinal. Arabanın şöyle içine geçtiğimizde koltuklarda gördüğünüz gibi aynı Porsche Cayenne'de olduğu gibi koltukların üzerinden düğmeler var. İleri geri gelme, arkaya geri yaslanma, yükseklik ayarı gibi tuşları mevcut. Ve şurada koltuk hafıza ayarı da var. Set bir, set iki diye koltuk hafıza ayarı da bulunmakta araçta. Arabanın yine tabii ki de dört cam otomatik. E, bu arada arkadaşlar bu arabada acayip bir şey var. Aracın göstergeleri kilometre değil de mil tarzında hesaplanıyor. Ve kilometre içinde mil dışarıda yazıyor. Bu enteresan özelliklerinden biri. Zaten bu araba daha çok yurt dışında tercih edilen bir araç. Ama Türkiye'de çok emsali var. Gerçekten hayranları da var bu aracın ve araba grupları da var. Bu araçta çift şekilde kol dayama da mevcut. Ortada gördüğünüz gibi birçok saklama ve eşya koyma, gözlük bölümü mevcut.
Tavanda gözlük bölümü mevcut. Evet arkadaşlar, aracın bagajı yedi yüz yetmiş sekiz litre, yani sekiz yüz litreye yakın bagajı var. Aracın bagajında vakum da var bu arada. Şöyle göstereyim. Evet, kendisi otomatik çekiyor ama kapılarda vakum yok. Evet arkadaşlar, bu araçta L P G bulunmakta. L P G aynı zamanda atmosferik bir motora sahip olduğu için uyumlu bir araç. Bu çoğu mesela jiplere hemen hemen performansta veya uyum sağlamada sorun yaşayabiliyorlar bazı araç modellerinde, ama bu araca L P G uyumlu, uyuyor. Birçok insan da zaten takıyor. Çünkü bu araba kilometrede sağlam yakıyor arkadaşlar. Ve L P G'nin uyum sağlaması bu arabanın alınabilmesi için güzel bir özellik. O yüzden dolayı güzel bir eklenti. Yani bu aracı da dört yüz dört yüz elli bin T L kadar alınabilecek olarak güzel ve alınabilir kılıyor. Şu andaki yakıt fiyatlarının piyasada önemli olduğu için o yüzden yakıt da önemli. Bu arabada L P G uyumlu, güzel. Ve aracın değişik bir özelliği var arkadaşlar. Bu arabanın orijinal fabrika çıkış çoğu paketlerinde Bose ses sistemi var arkadaşlar. Şu şekilde göründüğü gibi. Ekranda da veriyorum şimdi. Verdiğim gibi Bose ses sistemi var. Yani bu arabada fabrika çıkış ses sistemi var. Bas sistemi var. Bu araçta yine fabrika çıkış iki tane egzoz çıkışı bulunmakta. Ve gerçekten egzozuyla oynadı mı gerçekten spor tatmin edici bir ses çıkarabiliyor. Ve altı motor iki yüz seksen beygir gücünde olduğu için bu aracın egzoz sistemiyle oynadı mı gayet çok güzel ses alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir kol var arkadaşlar. Kapı açma kolu gibi. Şimdi koltuğu çek bak. Koltuk aynen bu şekilde, bu kapı kolunu çektiğinizde bu şekilde öne gidip yatabiliyor. Yani tabii çoğu koltuk yatıyor da bunun yatmasının biraz kolları acayipti ve galiba bir tık ileri gitti. Herhalde gitmesi için basılı tutup şu şekilde ittirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi gitti. Evet arkadaşlar, bugün dört yüz bin T L'ye alınabilecek en iyi S U V araçlardan birini inceledik. Beraber gözlemledik. Sizler de yorumlarda bu arabanın gerçekten alınabilirliğini ve gerçekten dört yüz bin T L, dört yüz elli bin T L'ye alınabilecek güzel bir araç olup olmadığını veyahut da başka araçlarla alınabilecek olarak gördüğünüz, buna rakip gördüğünüz başka bu paralara dört yüz ile dört yüz elli bin T L arasında S U V var mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Desteklemek için abone olmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin.